Kanka okumaya. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Yanımda deli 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 bir çocuk var.
Hoş bulmadık. Yanımda
Adı Yakup 1545. Kendisi Jajoflu 15.
ne oluyor lan? Allah Allah, ciddi misin lan? Sen söyleme.
Yok, yeni takipçilerim var. Yeni takipçilerim var o yüzden.
He, he, hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Ah, takipçilere ne mutlu mesut yaşarsın.
Bir de hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Lahmacun da olsun.
Lahmacun da olsun ha.
Tamam.
Arkadaşlar sizin midenizi alıyor. Acıktırmak istiyormuş Yakup. Ay, yazık değil mi çocuklarıma?
Yapı kapışmasında Dubai çikolatası yapacağız.
Dubai çikolatası güzeldir de sen güzel değilsin.
Şaka. Lahmacun yaparım. Lahmacun BuNeYa yaparım.
O arada benim chat diyormuş ki senin ben tam.
Senin ben şakana sıçayım. Aklına
Evet, Bralo 1545 geldi benim yayına. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar.
Oo, benim takipçim geldi. Oo, şık. Hoş bulduk diyor sana şimdi.
Kanka ben 20 kişi artık canlı yayınımda benim 20 kişi olduğu için takmıyorum.
Kesin.
Yaşıyorum.
Yok artık Ronaldo. Bir de Messi olsaydı.
Vay.
Bir de Messi gelseydi.
Kanka Messi de o. Yakında Messi de olacak da ya. Messi biraz saçma kaçar gibi.
Messi,
<laughs>
Messi olursun Tessi.
Tessi. Tessi nereden çıktı?
Bilmiyorum. Bir yerden çıktı.
Yerden çıkmış, evet.
Bir yerden çıktı. Baktım lahmacun de.
Arkadaşlar sizin Yakup abiniz delirdi.
Evet ya, video çekemeye çekemeye deli oldum. Deli deli oldum. Ataşa sordum.
Bralo arıyor beni.
Bilal 0500 elemiyon, teneke kaymyon, taksi laylon diyor herhalde.
Aa bak senin.
Evet.
Bak bak kim gelecek şimdi. Bralo 1545 gelecek sohbete.
Yok artık Ronaldo. Tamam gelsin. Yolla baba. Yolla.
Babalara.
0500 elemiyon.
Al sana Yakup abini getirdim Bralo.
Selamünaleyküm, ben de Yakup'un değilim. Bu sana yalan söylüyor. Ben Yakup değilim.
BuNeYa seni kandırıyor.
Bayağı ya vallahi şimdi.
Şaka yaptım şaka ben. Benim Zacoplu. Lahmacuna şaka yapayım dedim.
O Ronaldo.
<laughs> Ronaldo mu? O nereden çıktı lan?
Bilmiyorum kardeşim ya, uzaydan çıkmış olabilir. Uzaylılar çünkü sen olduğun için.
Ben uzaylı mıyım oğlum? Doğru lan, benim ismim uzaylıya benziyor. Zacopla diye bir isim mi olur lan? Şaka yapayım, olur tabii ki de.
Arkadaşlar bu çocuk Ronaldo da olabilir. Gerçek kimliği Acolo. Abi acıların çocuğuyum. Arkadaşlar bu yayında kaç kişi olacağız acaba, Allah bilir.
Vallahi ben en son girdiğimde canlı yayına 19 kişi vardı.
Allah'ım.
Yok artık Ronaldo. Bu arada Bilallo, biz bu Neya'la birlikte yapı kapışma videosu çekeceğiz. Hemen hemen hemen.
Abi ben de jüri olayım mı jüri?
Jüri.
He.
Bütün evrene gelebilir misin onu bilmiyorum. Belki gelebilirsin.
Ya işte o sıkıntı. PG yok. Hatırlamıyor mu diyordum ikide bir.
He doğru. Alırsın ya PC.
Abi kumbarada para biriktiriyoruz ama yetmiyor. Bir de size hani zaten ben önceden şey söylemiştim bu ne ya. Bu neye gerek yok demişti. Ya sana da sunuyorum bak hani bütün evren için dekorasyon modu.
Ama gitti. Aga be.
Dekorasyon modu hani. Bolon kullandığı dekorasyon modu var ya hani. Yatak için, o için, bu için.
He, okey okey. Tamam. Tamam dostum. Ah be dostum. Eskileri hatırladım lan. Ben de canlı yayın açardım. Ha 700 takipçim vardı o zaman.
Ya aga,
Belki 700 de değil, 600 falan. Sen 100 takipçi olduğumu hatırlamıyorum lan ben.
La ben geldim la Yakup.
Ben geldim ya. Sen 1900'lerden sonra geldin.
Ya bir sus.
Yüzlerde geldin. Yüzde geldin sen. 100 takipçide. Ya 100 takipçide geldin ya da aha geldi.
21 kişi geldi.
Aha geldi.
ben nedense artık her istediğimi başarabiliyorum. İlk
Ne olsun?
Dur kağıt lazım.
İlk Borolo videolarını görürken ilk zamanlar Borolo'yla oynamak isterdim.
Kağıt
Oldu. Discord'dan Katerina ablayı bulunca. Bir kereliğine oldu.
alalım.
Sonra Katerina abla isteği reddetmişti. Oraya yazamıyordum. Uzun zaman oldu oradan.
Düşünsene bir de BuNeYa?
Sonra
Bekle kağıt alacağım da. BuNeYa? Düşünsene. Bir de bütün evrene şey geliyormuş. Borolo geliyormuş.
abo
Ama hem yayın patlak hem de çok güzel.
Az önce bizi 21 kişi izliyordu kanka.
Baksana.
Şimdi kaç kişi izliyor?
Bak niye Borolo'yu çağırmıyor ki?
17.
51 kişi mi?
Yok artık.
He 51 sandım.
Biz o zamanı görür müyüz bilmiyorum kanka ya.
Yok oğlum sen bir ara 1000 izlendin lan canlı yayında. Hatırlamıyor musun?
Ha, o gün hatırladım.
Lan oğlum bana niye?
Tabii o zamanlar utanıyordum, yazmıyordum.
O sırada
Seninkiler neden bana vuruyor kardeşim?
vurma lan. Oğlum, vurma lan. Yerim seni. Neyse. Kağıtları hazırlıyor. İlk ne olsun kanka? Yapı kapışmasında ilk ne yapalım?
Bir dakika.
Oo. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel şeyler yapacağım. Bilallo diyecek ki ne acaba ne yapacağız?
Aleyküm selam beyler. Hoş geldiniz yeni gelen vatandaşlarım.
Bir şey yapıyorum kanka.
Ve geldim.
Artık
Geldim.
ne dersin?
Neylerse güzel eyler, eylerse güzel eyler.
O laf sokmaya çalıştı aga.
Kardeşim bu şey ya. BuNeYa?
Bir de Yakup. Sana bir sorum olacaktı.
Sor.
Hani madem Bobby kardeşin. O zaman Bobby niye Bobby'yi çağırmıyor?
Abi ikizim. Abi şöyle biz Babi'yle ikisiz bu arada. Abi çünkü şöyle diyor. Aga ben seni alamam Borolo köyüne. Çünkü Borolo söylemedikçe ben seni almam dedi. La baktım beni
Sen bir aralar Boro köyüne geldiğinin fotoğrafını atmışsın.
trollüyor.
Hani o spoiler değil.
Ben diyorum oğlum Borolo'ya söyle Borolo beni alır diyorum. Yok Borolo bana kızar diyor. Evet devam edelim.
Oh my God. Kesinlikle arkadaşlar.
Kanka bilsen o
Ben can.
Baktım beni de trollüyor.
zaman o
Ben...
Tamam bak bir.
spoilerde gerçekten gelmemiştin o Borolo köyüne. Bir tane map yapıcı var.
Kim aldı lan? Oğlum kağıdı kim aldı lan?
Carlo Discord'dan aldın değil mi? Biliyorum.
Kanka çok güzel bir... Yani arkadaş çağırıyorsun. BuNeYa'yı çağırıyorsun. Böyle iş mi olur ya?
Bir dakika. Kağıdı kim aldı lan? He. Tamam. Geri koymuş. 1, 2, 3. Charlotte. Vereceğim şimdi ha. Oğlum bak seni elektrikle yamuturum ha.
Ben yaptım
Adamı hasta etme.
O Carlo
ben.
Sen mi yaptın?
<laughs> Yiyorsa yakala.
He. Bak bak.
Yiyorsa yak.
Selamünaleyküm. Yaratıcı olduğumu unuttun ha. Gel. Video çekeceğiz bu ne? Hadi la.
Ana.
Hüsamettin var ha burada. Hüsamettin.
Dostum.
Hüsamettin.
Sende güç var da bende ayı mı var lan? He?
Lan koysana kartları.
He? He?
Kartları koy. Kartları koy kartları. Ya aga video çekeceğiz. Bizim bu ne yanın yaptığına bak.
bir
Koy lan.
şey bu ne yanın bir canlı yayında senin sesin nedense daha kalın falan geliyordu.
Koy.
O zaman erken mi uyandın ya da başka birisi mi konuşuyordu lan?
Bilmiyorum. Benim sesim mi kötü geliyor?
Hayır, şu an senin sesin değil de
Bu ne yanın sesi?
Benim az gel.
orada çok kalın bir ses geliyordu.
Benim sesim zaten kalın. Şarkı söyleye söyleye şarkı.
Bu ne ya, seninkini demiyorum ki Yakup'unkini diyorum, Yakup'unkini.
Ya Yakup kardeşim, büyümüşsün sen ya.
He. Ben zaten öyleyim. Koçum ben.
Artık sen aramızdan çekil.
Ne diyorsun Arabik küfür? Senin ben.
<laughs>
Şaka yaptım. Bir şey. Ben küfür etmiyorum. O sırada Bilal'lo kapatınca.
Etmiyorum şüpheli kişi.
Senin ben. Bir dakika. Ben asla küfür etmem. O sırada Bilal'lo kapatınca benim küfür edişim. Senin ben sağ.
Abi kesinlikle ya. Aynen. Aynen aynen.
Kapattığım zaman
Yok yok ben küfür etmem.
Aynen aynen.
Gerçekten.
Aynen aynen ha.
Hadi lan.
o sıra Discord
Bu ne ya, ben seni telefondan arayayım.
Aynen aynen.
Çünkü ben seni bilgisayardan aradım. Hemen hemen.
Ben de seni bilgisayardan aradım. Ne tesadüf.
Uy.
o sıra o sıra Discord'da Yakup'un o bizim mistik ekibe beni gruba aldıktan sonra oradaki mesajlar.
Sigma. Ben seni aradım. Niye gelmedin lan? Ben seni köye alacaktım.
Oğlum oradan nasıl arıyorsun lan beni?
Doğru. Seni köye.
Ararım oğlum. Benim adım Zacoplu'muş.
Telefondan açacağım. Niye çıkmadın?
Hadi. Telefondan arıyorum seni.
Açmam ki telefondan.
Aç aç.
Oğlum niye iki yerden konuş?
Aç. Ya video çekeceğiz ya. Senin sesin şey benim opsum bozulacak. Ops'taki ses bozulur. Ben seni bilgisayardan aradım ya o yüzden.
Arkadaşlar Jajo Flow
Ne oldu lan?
kendini satmış.
Ha etti kendini.
Duymuyorum seni Jajo. Telefondan aradım.
Ne oldu?
Gir gir. Gir kardeşim gir hadi.
O WhatsApp'tan ayrılmış gibi gözüküyor şu an bende.
WhatsApp'tan.